Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle tüm dilekleriniz gerçek olur inşallah diyorum. Şimdi burada sizin çekmiş olduğunuz bir sıkıntı varsa, maddi anlamda zorluk içindeyseniz, uzun süredir süren bir maddi probleminiz varsa bu problemi aşıyorsunuz arkadaşlar. Maddi anlamda rahatlayacaksınız. Elinize para geçiyor diyebilirim. Hem de yüklü miktarda. Bayağı miktarı yüksek çıkmış. Bütün sıkıntılarınızdan sizi kurtaracak derecede yüksek miktarda bir para çıkmış. Bunu aynı zamanda bir işe girmek, iyi maaş alacağınız, iyi gelir getirecek bir işe gireceğiniz anlamında da yorum yapabilirim arkadaşlar. Yani her halükarda maddi sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız diyebilirim. Hem göz aydınlığı var, hem ferahlama, hem de maddiyattan çok çok rahatlayacaksınız.